Hepinize merhaba. Bugün gerçekten çok heyecanlıyım. Tripodum geldi. Ben de videoyu erkenden çekmeye karar verdim. Çünkü ben hani bunu açmadan bekleyemezdim. İnanın ki. Hey, şimdi bunu balkonda beklettik ve kolonyayla falan da sildik. Yani gayet temiz paket şu an. Bu nasıl açılıyor ki? Bu arada biz bunu Trendyol'dan aldık. Ay çok güzel sesi. Anne. Anne bir gelir misin? Bir makas alayım. Acaba bunun dışını da silmeye gerek var mı?
Ne?
Sileyim mi? Kolonyalı bez getirsene.
Nerede kullanıyor?
Kolonya salonda. Peçete de zaten şeyde. Bunu şimdi dışını da sileceğiz. Ay çok güzel. Makasım burada da daha kesmedim. Çünkü dışını falan sileceğim. Ama kendi kutusunu silmeyeceğim. Kendi kutusunu silmeyeceğim. Kendi kutusu kalsın. Ben o kutuyu saklarım. Bir şey soracağım. Acaba biz bunun kollarını birleştirecek miyiz? Bu birleşik mi geldi? Çok merak ediyorum. Hani ben bunun kutusunu silmeyeceğim. Ver.
Bu paketinden sonra kutunun yüzünü de sildim.
Niye ki?
Ayrı bir peçete.
Tamam. Halıya çok değdirmeyelim. Yeter, zaten paketini silmiştik. Şimdi bunun neresinden keseceğiz? Şuradan. Ay. Hani kalktığımda bir saat geçti şu an. 10'da kalktım. 2 saat geçti. 12 şu an saat. Ve hani daha kahvaltı bile yapmadım yani heyecanlıyım çünkü açmak istedim bayağı bir. <laughs> Çok güzel. Şimdi yeni bir peçeteyle bir kere daha sileceğim. Annem yeni peçete kullan dedi. Ama kutusunu yıpratmak istemiyorum. Gördüğünüz üzere sildim bayağı bir.
Aa, çok güzel duruyor. Acaba nasıl bir şey çıkacak? Aa, çok güzel. Çok heyecanlıyım. Uzayabilen bu şu an küçük hali. Nasıl çıt çıtlı ağzı var şurada bir tane. Ay. Bu telefon tutma yeri. Bu da böyle çok güzel kamera tutma yeri. Yerim seni ben, çok güzelsin. Nasıl böyle? Bu daha da genişliyor böyle galiba. Böyle mi? Evet. Ay çok güzel. Ama bu başı böyle uzuyor. Böyle buradan kıstırıyorsun uzatıp. Kıstıralım bakalım. Tam yani evet kıstırılıyormuş. Şimdi bunu da açtık. Hop, çok güzel ya. Neyse şimdi açmayalım. Bayıldım. Ay kırdık mı? Yok kırmadık, tamam. Ayağını geri kapatalım. Bu şey gibi oldu. İki tane ayağı yokmuş gibi gözüktü. Bu nasıl böyle kilitleniyor galiba. Böyle de geri takılıyor. Ben bunun mantığını pek anlamadım. Böyle mi? Evet anladım şimdi nasıl bir şey olduğunu. Az çok. Keşke babam yanımda olsaydı. Bu buraya kamera yerleştiriliyor ama ben kameralı kullanmayacağım. Şu an telefonu kullanacağım. Büyük ihtimal şuradan çıkartmamız lazım bunu. Anneciğim bir gelir misin? Anne. Anne yine sana işim düştü, gel. Anne. Anne. Anne bir gel. Anne. Allah'ım. Kaç. Ay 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 bir dakika. Ay bunu kıracağız yakında. Tamam. Şimdi bunun vidası nereden düştü? Şuradan düştü. Şurada bir cıvatası vardı. En iyisi ben bunu babam olmadan yapamayacağım. Geri takayım ben bunu.
Heh. Sıkıştırayım. Anne bir gel. Anne seni bekliyorum. Bu başı çıkıyor. Bu başı şuraya takılıyor. Tamam, şimdi anladım ben bunun mantığını. Girsene içeri. Heh, tamam. Yavaş yavaş böyle takacağız. Sıkıştıra sıkıştıra sıkıştıra. Ama bu olmadı. Tam takılmadı. Nasıl ki ben bunun mantığını pek anlamadım. Ya anne bir gel. İhtiyacım var sana. Duymuyor, gelmiyor ya. Neyse, bunun mantığını az çok anladık. Burayı şimdi yapmak için annemi çağıracağım. Şurayı anlamadım ben. Neden bura çıkıyor ki? Heh. Tamam, burayı da hallettiğimize göre azıcık döndürelim. Tamam. Bura büyük ihtimal şu döndürdüğüm yer büyük ihtimal üstteki şeyin çıkma şeyi. Yani göstereceğim şimdi. Burada bir şey var. Burası çıkıyor büyük ihtimal. Anladım az çok.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction,
Ya ben bunu tek yapamayacağım biliyordum. Şu şuraya sığsa. Heh. Bu da buraya. Değil mi?
Lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun.
Tamam. Anne bir gel daha seni bekliyorum lütfen.
Bunu böyle kilitliyoruz mu? Yok. Açıp bunları açmamız için böyle yapmamız lazım. Şimdi diğer ayaklarını da açalım.
Keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna
Bunu da açalım.
Garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Şu ayakları kilitleniyor böyle.
You told me you don't really do commit.
Şimdi ayaklarını kilitleyeceğiz. Bu arada video çok sessiz oldu, özür dilerim.
You said you
Ama konuşacak bir şey yok yani, şu an bununla uğraşıyorum. Videoda detayı detayını çekemiyorum açıkçası.
I never wanna play happy family.
Tamam. Bu böyle. Anladık. Sadece annemin gelip bunu yapması lazım. Ya anne, seni bekliyorum. Allah aşkına bir gel.
For now.
Arkadaşlar bakın şimdi. Buradan bir vida yeri var. Buradan bunu burada burada duracak. Bunu da alttan takacağız böyle. Şunu şöyle döndüre döndüre. Ama şunu yerleştiremedim ben. Tek sıkıntı burada. Ya anne! Anne!
Can still have fun for now. No, I never
Bunun ayaklarını geri kapatmayacağım. Şöyle yere yatıracağım.
like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan.
Bu niye yerleşmiyor?
Have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Anne seni bekliyorum. Lütfen gel. Video için bak. Allah'ım, annem niye gelmiyor? Beni niye zor duruma düşürüyorsun anne, gel. Kaç dakika? 11 dakika olmuş. Kaç dakika kadar bağırıyorum kim bilir.
Strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Herhalde şöyle olacak. Bunun tam tersinden yerleştireceğim bunu.
Your message received.
Yani yoksa bir mantığı kalmıyor bunun.
Seriously, I must admit
Dön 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 dön.
'cause I never wanna play happy.
Yani herhalde şöyle. Bunun içinden döndürmem lazım.
Fully aware this is a flash in the pan.
Yoksa bu tutmuyor yani. Çıkıyor direkt, anladım ben. Yani yaptık az çok. Çünkü ilk defa böyle tripod gibi bir şeyle uğraşıyorum. Hani ilkim. İleride videolarda eğer büyürsek inşallah ileride videolarda şey dersem hani ilk videom yani bu tarz videoları izlersem bir tuhaf olurum. İleride uzmanlaşacağıma eminim videoları çeke çeke. Daha çok mantığını kavrayacağıma. Şimdilik kameram olmadığı için kamera başlığını güzel bir yere saklamam lazım. Yoksa gider vallahi yani. Kaybolur. Sonra da vay benim tripodum yenisi gerekecek. Sonra babam aldırmayacak. Evet tamam. Hadi takıl ya. Bunu bir saat döndürmek inanın çok zor. Keşke arkaya bir müzik koysaydım yani. <laughs> Daha doğrusu zaten müzik koyacağım da. Hani koyarım da bir tane müzik. Hatta şu an belki de dinliyorsunuzdur ya da koymamışımdır. Bir an saçmaladım işte. Neyse bunu döndüreyim bari ben. Neyse ben bunu tam döndüreyim, o zaman görüşürüz. Ya da video bırakayım da uzun olsun. 13 dakika olmuş, bir şey olmaz. Bu hala dönmesi lazım. Azıcık daha dönüp sıkıştırmam lazım. Buradan telefon tutucuyu, yoksa telefon tutmaz bu. Şöyle duracaksın. <laughs> Bitti. Hadi bakalım şimdi alalım ve yerine yerleştirelim seni. Bir dakika. Ben şimdi bunu yerleştireyim, sonra görüşürüz o zaman. Telefon tripodda çok mutluyum. Bakın şimdi telefonu şöylemesine hareket ettirebiliyorum ya da galiba şöyle çevirebiliyorum. Çok güzel oldu. Çok mutluyum. Yani beni de çok net çekiyor açıkçası. Mesela masada video çekeceğim zaman bunu alacağım. Şuraya yerleştireceğim. Boyunu azıcık kısaltacağım. Azıcık indireceğim. Sonra azıcık da döndürdüğümde masa gözüküyor. Bu arada arkam dağınık değil. Arkada kabloyla yastık var bir tane. Çok güzel oldu açıkçası. Çok mutluyum. Artık güzel bir şekilde videolarımı daha güzel bir şekilde çekmeye başlayacağım. Tripodun sadece açılış kısmında sorun var. Onda da bir şey olmaz. Şuraya yerleştireyim ben bir.
Heh, tamam. Bitti. Artık tripodla bundan sonra videolarım gelir. Bunu şunu azıcık kaldırayım kamerayı. Bu tarafa döndürdük mü bitti. Böyle. Şimdi o zaman kamerayı tripoddan çıkartayım. Sonra da tripodu göstereyim. Şöyle tripod. Bir dakika. İlk önce ayarlamalarını yapayım. Döndürdüğüm yerleri falan. Açıkçası böyle ayaklı bir şey. Buraya telefon yerleştiriyorsun ya da kamera. Şuradan bir dakika. Şurada oynatıyorsun. Şurasından. Şuradan telefonu döndürüyorsun. Kamera başlığı şöyle ama benim şu anda kameram yok. Zaten şu an görüyorsunuz, telefonla çekiyorum. Kamera başlığı şöyle, bunu saklamam lazım. Hadi gelin şimdi etrafı biraz toparlayalım. Tripodu yerleştireyim kamerayı. Hadi ya yerleş. Bir de kamerayı şöyle takmam lazım. Yani daha, ben kamera diyorum ama telefonda da sonuçta kamera olduğu için <laughs> telefon ama kamera diyorum nedense. Ay, yerleştiremedik. Bir dakika, ben bunu bir yerleştireyim. Tam sıkmamışım vidasını şuradaki. Vidasını iyi sıkmam lazım. Bir dakika. Hop hop sık. Heh. Tamam, şimdi takalım o zaman. Hadi yerleş. Heh, tamam. O zaman kamerayı şöyle çeviriyorum. Uzağa koyuyorum. Bir dakika. Aşağı doğru indiriyorum telefonu. Sonra tripodu tam yerleştireyim şurayı. Azıcık uzağıma alıyorum. Bakayım nasıl çekiyor. Tamam. Gayet düzgün. Şimdi yerdeki şunları toplayacağım. Ay, bunu patlatmak çok güzel ama çöpe gidecek. Yapabileceğim bir şey yok. Bu çantasını tabii ki de çöpe atmayacağım. Çok güzel. Şurada şöyle bir çöp kovam var. Masa. Bu şey çöp kovası. Masanın altına koymuştum. Kullanmak için de bunları buna atacağım. Kutusu dursun, belki bir şey lazım olur. Aa, durun bir dakika. Çöp pis değil bu arada. Çöpe hiçbir şey atmamıştım dün. Bunun üstünde garanti belgesi falan oluyor. Nerede ki? Yok galiba şu an.
We're gonna keep it low key, keep it soft.
Yok. Ama ben yine bu paketini hani balkona koyayım. Belki üstünde bir şey olur, lazım olur. Bu çantası. Her şeyini attık. Bu kutusu kalacak. Bu bunun içine gidecek. Bunu da bunun içine şimdilik koyayım. Bakalım bu çekiyor mu? Çok mu uzağa koydum? Biraz beni çeksin. Heh, tamam. Tripodum çok güzel oldu. Şu an beni çekiyor mu görebiliyorum açıkçası. Şu an benim bacaklarımı çekiyor sadece. Bu kutuyu bir yere kaldıracağım. Heh, tamam, şimdi oldu. Bu kutuyu şimdi bir yere kaldıracağım.
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Şu kutuyu dolabın üst kısmına attım. Şu niye dik durmuyor? Bir dakika, telefon dik durmuyor. Yani düzgün durmuyor. Yamuk duruyor. Evet, telefon yamuk duruyor şu an. Telefonu ayarlamam lazım.
I meant what I said when I said it, lady. I never
Heh, tamam. Şimdi oldu. İlk önce kendime bir göstereyim. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Şimdi tripodumuzun açılışını da yaptık. Yani açılış sanki dükkanı açıyormuşum gibi konuşuyorum. Tripod açılımı videosunu da çektik. Bu kadardı videomuz. Yani daha fazla bir şey almadık şu anlık. Gittikçe büyüdükçe yeni yeni şeyler alacağız. Açıkçası tripodu çok beğendim ve her yere sığabilecek şekilde ve 3 tane büyüklük büyüme hali var. Bu da benim çok hoşuma gitti. Kilitli yerleri falan var. Çok güzel bir tripod. Yakınlarda küçük bir tripod alacağım. Hani elde taşımalık. Telefonu taşırken rahat olsun diye. Şimdilik böyle. O zaman görüşürüz. Bir videonun daha sonuna geldik. Şöyle şuradan kapatıyoruz. Evet. Görüşürüz.